Şunu diyor. O gün ni keserse kessin. Kesene ve kesmeyene ayırt etmeden bir parça gönderirdim.
Evet.
Değil mi kurban etinden?
Tabii, tabii, tabii. Tabii komşu da yani en az tadına baksın diye.
İşte adet ve geleneklerimiz. Şehrimizde Kayserili bitti mi? Yok. Çok.
Çok abi, her büyükte.
Peki bu adet ve geleneğe takip edebilmek için mesela Mehmet Bey'in oturduğu yer, siz nerede oturuyorsunuz Mehmet Bey?
Heh.
Pozantı Caddesi.
Ha, mesela siz, ben de şu anda Beyazşehir'e
Hürriyette oturuyorum yani. Heh.
Ha.
Yani.
taşınmak üzereyim.
Tamam.
Çünkü belediyemizin Beyazşehir'e bütün her yere gönderdiği, yaptığı hizmetleri biliyoruz da Beyazşehir'deki yeşillik, oyun alanları, sahalar, torunlarım var. Allah kendilerinden yine razı olsun.
Allah bağışlasın.
Beyazşehir yolcusuyum.
Kaç oldu?
Allah
Üç.
<laughs> Biz altıladık, haberin olsun.
<laughs>
Allah acılarını göstermesin.
Amin, amin.
Öyle olunca e, işte şimdi kurban keseceğiz. Şehrin büyümesinden yanayız.
Tabii canım, onun karşısında değiliz.
Ama ama savrulduk.
Büyüyecek, gelişecek.
Yani ızdırabım, ızdırabım.
Bizler dağıldık yani derken. Ha.
Cafer Bey mahallesinde dört tane bina dikilseydi de Cafer Bey mahalleliler o dört binada yaşasa kıyamet mi kopardı?
Evet.
Tabii ya,
Olmamış.
Tamam.
Yani ben yani gönül sızımı,
olmadı. Olamadı tabii.
Hayır, şimdi burada oradan ayrı ayrı zamanlardaki taşınmanın şeyleri bunlar da.
Evet.
yani plan ve projede böyle yani düşünülebilseydi,
Ha.
Tabii, tabii,
yapılsaydı diyorum yani
Tabii.
tabii, tabii.
çok daha güzel olurdu ve birbirimizi daha sık görürdük.
Ha.
Kapıdan girerken <clears throat> lütfen selam vermezdik de ciğerimize basardık birbirine, birbirimizi diye.
Ha.
Bunu düşünürken şunu diyor. İşte kurban keseceğim, Allah kabul etsin. Kesen veya kesmeyen komşularımıza dağıtacağız. Birer çinke. E, sen de kestiğin herhangi neyse ondan bana göndereceğim.
El kadar et canım.
Benim gönderdiğim eksilmez. Senden gelenle de artar.
Tabii.
Bu <clears throat> İslam'ın prensibi ve adet ve geleneğimizdi.
Evet.
E, Kayseriler adet ve geleneğine bağlı topluluklardı. Değil mi?
Evet. Şimdi bu ne oluyor?
Bugün, bugün göçe sebebiyet oldu. Çevre yerlerden Kayseri'ye göçler başladı.
Tabii.
Çok.
Hoş geldi, sefa geldi herkese, bir şey lafımız yok.
Tabii. Hepsi kardeşimiz.
Çünkü ticaret şehri burası.
Evet.
Ticaret yapacak, geçinecek. Onlar da Kayserili. Ben bunu her yerde söylüyorum. Bir yılda olsa Kayseri'de kalanlar Kayserili.
Tabii doğru.
Huyumuzdan, suyumuzdan, ahlakımızdan alıyorlar. Yalnız bizim kökende bir adet ve geleneğimiz var. Bunu bilemeyebiliyor. Fark ediyorsun, biliyorsun. Kurbanı kestik.
Evet.
Yan komşumuza verdik. Kapıyı çaldık, götürdük. Buyur diyor. İşte kurban kestik, et. Biz istemedik ki diyor. Kültür farkı.
İşte o onun farkında değil.
He.
Izdırabımız bu. Oysa ben senin kapına çocuğumu göndersem, niye zahmet ettiniz? Allah kabul etsin diye alın. Sen de kestiğinden kendi çocuğunla gönderin.
Tabii.
Bu adettendir, gelenektendir. Ama bugün götürdüğünde adam, yok biz de kestik diyor. O kültürü bilmiyor.
Kesmedi diye verilmiyor ki zaten. Kesmedi diye dağıtılmıyor.
Onu bilemiyor.
Buradaki amaç nedir? Sosyal dayanışma.
Hı.
Zaten İslam'ın kurbandaki de esas şeysi de bu gayesi.
Gayet tabii. Yani bu bu bilgimizi e, bir yerde aşmak, aktarmak lazım diyorum.
Evet.
Gelen kuşaklar, değil mi? Yavrularımız bunu illa bilmeli.
Evet.
Her ne kadar okul, aile birliğimiz, evimizse de e, işte okullarda dış arkadaşlıklar e, onlara başka yönlerde vermiş oluyor.
Evet.
Biz bunun üstünde durmamız lazım.